Merhaba Tamindir takipçileri, okullar kapandı, hepiniz karnelerinizi aldınız. Umarım hepinizin keyfi ve karneleri süperdir. Peki şimdi ne zamanı? Bilgisayar ve telefon başında rahatça oyun oynama, vakit geçirme, vakit harcama zamanı. Peki bu kadar zaman bilgisayar ve telefon başında oturursak başımıza neler gelebilir? Çok ciddi ağrılar çekebiliriz, boynumuz ağrabilir, belimiz tutulabilir, belden aşağımız uyuşabilir ve bu ağrılar sizi gerçekten üzebilir. Tamindir Bey sizin için bu konuda araştırmalar yaptı ve muhteşem bir egzersiz paketiyle karşınıza geliyor. Başlamadan önce dikkat etmeniz gereken bir konu var. O da şu ki yapacağınız her hareketi on saniye yapacaksınız, beş saniye dinleneceksiniz. Ardından da üç defa tekrar edeceksiniz. İlk hareketimiz bütün gün bilgisayar başında bu şekilde oturup belini ağrıtan, boynunu büken dostlara geliyor. Ellerinizi ensenize alıyorsunuz. Yavaşça geriye doğru yaslanıyorsunuz. Eğer koltuğunuzun arkası düzse, benimki gibi yüksekte ise daha rahat olur. Bu şekilde gidiyorsunuz geriye doğru. Canınızı yakmanıza gerek yok. on saniye bekliyorsunuz. Daha sonra yavaşça tekrardan aynı pozisyonu alıp bırakıyorsunuz. İkinci hareketimiz yine bu şekilde kambur oturmanın ağrılarını gidermek için geliyor. Ellerinizi sandalyenizden geriye doğru bırakın. Yavaşça kendinizi ve boynunuzu kasmadan geriye doğru itin. Bu şekilde gergin bir şekilde serbestçe bekleyin. on saniye içinizden saydıktan sonra tekrardan aynı pozisyonu alıp beş saniye dinlenip tekrar edebilirsiniz. Üçüncü hareket ise bacaklarımız için geliyor. Bacaklarımız uyuşabilir. Bunu engellemek için sırtımızı yavaşça geriye doğru yaslıyoruz. Önce sol bacağımızı yukarıya doğru alıyoruz. Bu şekilde sağını çekiyoruz. Şuradan gördüğünüz yerden hafifçe bastırıyoruz. ona kadar saydıktan sonra diğer bacağa geçiyoruz. Aynısını diğer bacak için yapıyoruz. Sol elimizle çekiyoruz kendimize. Sağ elimizle bastırıyoruz. ona kadar saydıktan sonra tekrardan bacağımızı bırakıyoruz. Dördüncü hareket ise yine bacaklar için geliyor. Oturduğunuz yerden belinizi böyleyken öne doğru alın. Ellerinizle birlikte yavaş yavaş kendinizi aşağı doğru verin. Çok zorlamayın ama eğer değebiliyorsanız yere değin. ona kadar saydıktan sonra tekrardan aynı pozisyonunuzu alın. Beşinci hareket ise yerinden kalkmak istemeyenlere birazcık üzecek bir hareket. Oturduğumuz yerden kalkıyoruz. Bacaklarımızı omuz genişliğine açtıktan sonra yine ellerimizle az önce oturarak yaptığımız hareketi bu defa ayakta yapıyoruz. Yavaşça yere doğru eğiliyoruz. Eğer yere değebiliyorsanız yine yere değerseniz daha iyi olur esnemeniz açısından. Sabit bir şekilde bekliyoruz. Yavaşça sonra on saniye saydıktan sonra pozisyonumuzu geriye alıyoruz. Bu hareketi de yine beş saniye dinlenerek iki set daha yapabilirsiniz. Az önce gördüğünüz hareketleri lütfen her gün yapın. Çünkü eğer yapmazsanız gerçekten ağrılarınız oluşabilir. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmeden önce bak, abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.